Fatma ablanın mutfağında bugün pipirim cacığı yapacağım. Yazdan dondurucuma koyduğum üç yüz gram pirpirimim var. Sıcak suyun içine boşaltıp haşlayacağım. Haşladığım pirpirimden bir su bardağı kullanacağım. Bir su bardağı yoğurdum var. Bir diş rendelediğim sarımsağım var. Bir miktar da tuzum var. Şimdi pipirimi haşlamaya götürüyorum. Kaynayan suyumuza pipirimi bırakıyorum. Bir on dakika haşlandıktan sonra cacığımı yapacağım. Ee, isterseniz süzersiniz, isterseniz süzmezsiniz. Vitamin kaybı olmasın derseniz haşlarsınız, soğutur kullanırsınız. Bir miktar da tuz atacağız. Çünkü pirpirimin jelsi bir özelliği var. Tuzsuz olunca cacığı güzel olmaz. Yoğurdumuz kesilir. Pirpirim iki üç dakikadır kaynıyor. Yeterli. Şimdi süzeceğim. Suyun altından geçirmeyeceğim. Vitamin kaybı olmasın diye. Biraz soğumasını bekleyip yoğurdunu katacağım. Haşlanan üç yüz gram pirpirimin yarısını aldım. Bir bardak yoğurdumuzu kabımıza koyuyoruz. Bir miktar tuz. Tuz isteğe bağlı. Pirpirimizi boşaltıyoruz. Biraz sıcak, daha ılık. Yarım bardak kadar da su bırakacağız. Pirpirim cacığı koyu olunca güzeldir. Cacığı kasemize alıyoruz. İki kişilikti zaten. Şimdiden yapıp yiyeceklere afiyet olsun. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.